İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan sizlere kucak dolusu selam ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma yüz elli gram margarinimi aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Bütün kattığım malzemelerimi şöyle homojenize olacak bir şekilde hemen karıştıralım. Hepsini karıştırdıktan sonra bir bardak nişastamı ilave ediyorum ve bir paket vanilyamı da ilave ediyorum. Ee, bu kurabiye tarifinde kabartma tozu yok arkadaşlar. Kabartma tozu olmamasına rağmen kıyır kıyır muhteşem bir tarif. Hepinizin yapıp denemesini istiyorum. Yapıp deneyenler bana da yazarsalar çok sevinirim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Çayınızın, kahvenizin yanında ve saklama kaplarınızı doldurup her zaman elinizin altında durabilecek, haftalarca bayatlamayacak bir kurabiye tarifi. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyorum. Ben toplamda üç buçuk bardak un kullandım. Hamurum yoğunlaştıktan sonra hemen spatulumu temizleyip çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için saniyeler içerisinde hamurumuz toparlanacaktır. Yağlı bir hamur olduğu için elimizle çok fazla e, uzun süre yoğurmayalım. Elimizin sıcaklığından eriyip fazla un eklemesi yaparsak kurabiyemiz kuru olacaktır. Gördüğünüz gibi kısa sürede toparlandı. Kıvamını görüyorsunuz güzel bir şekilde. Hemen tepsime yağlı kağıdımı koydum. Kurabiyelerimi yapmaya başladım. E, cevizden biraz küçük parçalar alıp bıçak yardımıyla şekil veriyorum. Ortasına da küçük parmağımla hemen bir çukur açıp tepsime diziyorum. Bu çukurlarımıza marmelat veya çikolata dolgusu yapabiliriz. Sizlerle paylaştığım tarifleri, e, tariflerin e, birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabiliyor, yapabilirsiniz. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim, bana yazar mısınız? Her zaman söylediğim gibi ben çok merak ediyorum. Ve yazanlara da çok teşekkür ediyorum.
Ben kurabiyelerimi yaparken diğer yandan fırınımı yüz yetmiş derece alt üst fanlı ayara açtım. Önceden ısıtmanızda fayda var. Isıtmadan fırınınızı, e, kurabiyenizi sürerseniz yağlı bir hamur olduğu için kurabiyeleriniz yayılacaktır. Gördüğünüz gibi ben kurabiyelerimi bitirdim değerli abonelerim. Çok zevkli bir kurabiye. O kadar severek yaptım ki. Ve benim saklama kaplarımda kurabiyelerimi hiçbir zaman için bitirmiyorum. Her zaman için çayımızın, kahvemizin yanında atıştırmalıklarımız bulunuyor. Hemen bitirdiğim kurabiyelerimi ısınmış olan fırınıma veriyorum. Benim on üç dakikada pişti. Siz yine de fırınınızın ayarını biliyorsunuz. Gözünüzün önünden fırınınızı ayırmayın. Ve gördüğünüz gibi hafif pembeleşince çıkardım. Çok da güzel oldular. on üç dakikada dediğim gibi pişti benim kurabiyelerim. Benim, e, elimin altında çilek marmelatım vardı. Ben kurabiyeler için yapıp kaldırıyorum her zaman için. İnşallah bir gün bunu da çekerim. Hemen kurabiyelerimin ortalarına dolgularımızı yapıyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. Yapın, deneyin diyorum. Siz kurabiyelerimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya üzerinden sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda, yeni tariflerde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.